İkinci vecih aynedarlık ise insana verilen numuneler nevinden cüz'i ilim, kudret, basar, sem, malikiyet, hakimiyet gibi cüz'iyat ile kainat malikinin ilmine ve kudretine, basarına, görmesine, semine, duymasına, hakimiyet rububiyetine aynedarlık eder. Onları anlar, bildirir. Mesela ben nasıl bu evi yaptım ve yapmasını biliyorum ve görüyorum ve onun malikiyim ve idare ediyorum. Bizzat kendimizde olan bir durum, bir sıfat, bir hal. Öyle de şu koca kainat sarayının bir ustası var. O usta onu bilir, görür, yapar, idare eder ve hakeza. Geçen bir dolmuştaydık, bir yere gidiyorduk böyle. Şoförün yanındaydım. Böyle işte virajlara giriyoruz, şey yapıyoruz. Abi dedim, siz şimdi ellerinizi çekseniz bu minibüs ne olur? Hocam dedi Allah muhafaza, bir cemaat dolusu böyle e, yani bir otobüs dolusu cemaatle Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gideriz. Yani e, bunu bak bir yönlendiren var. Dedim şimdi dünyamız güneşin etrafında yüz sekiz bin kilometre hızla dönüyor. Değil mi? E, güneş sistemi yedi yüz yirmi bin kilometre hızla işte Samanyolu galaksisinde. Bunu kim döndürüyor? Hocam dedi Allah döndürüyor. Bu ortada bir kim var yani. Şimdi insan yaptığı işlerden, fiillerden nereye? Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarına varması gerekiyor. Ama bu mana bilinmeyince işte Firavunlar, Nemrutlar, Ebu Cehiller ne yapmışlar? Enaniyeti yanlış kullanmışlar. İşte ben demişler. Şimdi biz bir yerde e, böyle Bafra'da bir köye gitmiştik. Orada işte sorduk, böyle tarlalar falan vardı, bahçeler. Bunlar kimin diyoruz? Hocam diyor bekçisiyiz. İşte o da diyor bekçisi. Ya dedik Allah bunların sahipleri ya nasıl, hep herkes bekçi mi? Hocam vallahi diyor. Dedem benim dedi, gitti. Babam benim dedi, gitti. Artık biz benim demeye böyle şey yapıyoruz yani. <laughs> Kimsenin değil mi şeyi yok yani, bir hakiki malikiyeti. Peki niye benim evim, benim elim, benim arabam diyoruz? Bu benlik hissi niye verilmiş insana? İşte orada haksız temellük etmek için, değil mi? İşte özgürlük, hürriyet, yani her istediğimi yaparım diye değil yani. Niçin verilmiş? Bak burada dedi ya, insana verilen numuneler Cenab-ı Hakk'ın hakimiyetini, malikiyetini, uluhiyetini tanımak için verilmiş. İşte o teklik hissi var ya, hani haritayı açmış ya Osmanlı padişahlarından, demiş bir kişiye çoksun ama demiş iki kişiye de dünya haritasını demiş iki kişiye de azsın. Ya bu insanda bu teklik hissi varsa, hani bakıyoruz dindar padişahlar e, masum olan evlatlarını katletmişler.
E niye? Kendi iktidarına, hakimiyetine ortak olur tevehhümüyle bak. E şimdi insan bunu istiyor. E bak bu nereden geliyor bu teklik, işte hüküm, malikiyet, yani ben, sahiplik şeyi? E Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını anlamak için. Yani şu ikinci şuada bir ifade var. Bir yerdeydik abi böyle e, derste işte anadan doğma kör bir abi geldi. İşte onların rüyaları da sadece sesler var. Görüntü yok. Yani ağaç deyince diyordu siz ne anlıyorsunuz yani hani balık deyince neyi kastediyorsunuz? İşte derste birisi geldi ve böyle şabla işte Ahmet abi hoş geldin ya dediler. Yani dedi böyle siz işte onunla dokunmadan böyle sesini duymadan nasıl anlıyorsunuz ki Ahmet abi geldi? Şimdi hani görmeyi nasıl anlatıyor? Ya gördük işte de karşımızda bilmiyor ki. İşte biz şimdi görmek, işitmek, konuşmak, değil mi? Bunlar Rabbimizin isim ve sıfatlarını anlamak için ne yapılmış? Allah tarafından bizlere numune konmuş bak. Şurada diyor mesela gözü veren zat hem gözü görür hem ince bir mana ile gözün gördüğünü görür sonra verir. Evet, senin gözüne bir gözlük yapan gözlükçü usta gözü göze gözlüğün yakıştığını görür sonra yapar. Hem kulağa veren zat elbette o kulağın işittiklerini işitir sonra yapar. Sair sıfatlar buna kıyas edilsin. İşte her bir Cenab-ı Hakk'ın işte konuşması, kelamı, görmesi, duyması, değil mi? İlmi, iradesi her birisinden insana ne yapılmış? Numuneler verilmiş. İşte bunda maksat da Cenab-ı Hakk'ı tanımak yani. Üçüncü vecih aynedarlık ise insan üstünde nakışları görünen esma ilahiyeye aynedarlık eder. Burada da Cenab-ı Hakk'ın değil mi, sanatının, esma ve sıfatının insan üstündeki e, böyle işlemeleri. otuz ikinci sözün üçüncü mevkifinin başında bir nebze izah edilen insanın mahiyeti camiasında nakışları zahir olan yetmişten ziyade esma vardır. Yani insanın mahiyeti camiası dediğimiz değil mi? Yine bak külli yaratılması. Bu yirminci mektupta e, bir yer var. Şu kainat denilen alemi ekber ve insan denilen onun misali musaggarı olan alemi asgar. Kudret ve kader kalemiyle yazılan afaki ve enfüsi vahdaniyet delailini gösteriyorlar. İşte kainattaki her alemin, her şeyin bir örneği Cenab-ı Hak insanda derc etmiş, ona nakşetmiş. Yani nasıl ki limonun, diyelim limon ağacını sıkıyoruz, oradan ne damlıyor? İşte bir çekirdek.
Şimdi çekirdeğin içinde ne var? Limon ağacının yaprağı var, limon ağacının dalları var, işte çiçeği var, meyvesi var, limonun sarısı, işte ekşiliği, C vitamini, değil mi? Her şey nerede? O çekirdeğinde Cenab-ı Hak derc etmiş. İşte bütün kainatı da ne yapmış Cenab-ı Hak? İnsanda derc etmiş. Hususen insanın kalbi buyuruyor ya hadis-i kutsi'de, ben diyor yerlere göklere sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Evet, kainattaki sanat muntazamanın küçük bir mikyasta numunesi insanda vardır. İşte bakıyoruz, e, taşlar alemi var, insanda kemikler var. İşte yeraltı suları var, böyle insanda damarlar var. E, sonra işte dünyanın dörtte üçü su, insanın da bakıyoruz dörtte üçü su. İşte hayvanat, e, böyle bitkiler, ağaçlar var. İnsanın vücudundan değil mi? Saçından, işte tüylerinden, onlardan haber veriyor. İşte maden suları var. İşte tuzlu sular, tatlı sular değil mi? İnsanın göz, işte gözünden diyelim, işte tükürük ağzından çıkan o sular, onlara ne oluyor? Birer numune oluyor. İşte hamiyet, fedakarlık, merhamet, insanda ulvi hisler, ulvi ahlaklar var. Kainattaki işte diyor melaikelerin vücuduna bir delil. İşte adavet, kin, böyle işte haset, cimrilik, gıybet, insanda kötü ahlaklar var. İşte kainattaki şeytanların vücuduna bir numune olarak, yani bütün mesela işte elementlerin değil mi, her birisinden insanın vücudunda numuneler. Yani ben diyorum ki bütün bu kitabı tek bir sayfada mükemmel bir şekilde özetini çıkartıyorum. Burada özetini çıkarmam neyi gösteriyor? Bütün bu kitaba değil mi, hakim olduğumu gösteriyor. İşte bütün kainata hükmeden, bütün kainatı bilen bir zat ancak insanı yaratabilir. İnsanı yaratan bütün kainata hükmeden zattır bak. Evet, kainattaki sanat-ı muntazamanın küçük bir mikyasta numunesi insanda vardır. O daire-i kübradaki sanat sani vahide işaret ettiği gibi şu insanda olan küçük mikyastaki hurdebini sanat dahi yine o saniye işaret eder, vahdaniyetini gösterir. Şimdi atomlarla la ilahe illallah yazmak mı, yoksa yıldızlarla gökyüzüne la ilahe illallah yazmak mı? Kime soralım? Delikanlı sana soralım. Hangisi daha mükemmel? Atomlarla la ilahe illallah yazmak, yıldızlarla la ilahe illallah yazmak. <laughs> Hangisi?
Yıldızlarla. Yıldızlarla. Üstadımız diyor ki atomlarla. Yani bir sanat değil mi? Şimdi ne kadar küçülürse bakıyoruz ki işte telefonlar, bilgisayarlar önceden iki katlı bina kadarmış. Şimdi artık küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor değil mi? Elimiz kadar bilgisayarlar var. Daha değerli, daha kıymetli. Küçükte iş yapmak. İşte Cenab-ı Hakk'ın insan, Hazreti Ali Efendimiz hatta öyle diyor. Asıl diyor insan eke, alemi ekber diyor. Büyük alem insandır. Çünkü kainatın bir sınırları var ama insanın ve istidadının, kabiliyetlerinin değil mi, sınırı yok yani. Koordinatları sonsuz. Ondan dolayı bu insan diyor ebed için yaratılmıştır. Ebede gidecektir. Yani orada marifetullah'ta, yani cennette sıkılır mıyız? İşte niye insan kendi mahiyetini bilmeyince bu soruyu soruyor. Halbuki sonsuz yani istidat ve kabiliyetleri. O ezeli değil haşa ama ebedi değil mi? Ruh, ruhu
Cirmine bakıp da diyor, cürmünü küçük görme, kainat sende durmuş.
görme. Ya aynen öyle. Yine o saniye işaret eder, vahdaniyetini gösterir. Hem nasıl ki şu insan gayet manidar bir mektubu Rabbanidir. İşte mektupta alıcı vardır, gönderici vardır, bir de içinde mesaj vardır. Değil mi? İşte insan kendisi Cenab-ı Hak'tan değil mi, gönderilen bir mektup. Kainattaki her şey mektup olduğu gibi insan da değil mi, kendimiz de ruhumuz, kalbimizde, hissiyatlarımız Rabbimizden bize gönderilen mektup. Ya şimdi bir mesaj geliyor, işte bakıyoruz ya böyle. E şimdi bakıyoruz işte mesela Kur'an-ı Kerim altı bin altı yüz altmış altı ayetiyle Rabbimizden gelen değil mi, mektuplar. Bir tanışımız anlatmıştı da bazen derste şey yapıyoruz, vaktimiz de sona geliyor. E, diyor işte bir arkadaşı vardı böyle evlenmiş, askere gelmiş. Eşinden gelen mektuplar var. Böyle destelemiş, işte okuyor okuyor. Ya dedim böyle her gün her gün aynı mektupları okuyorsun. Ya demiş sevdiğimden geldiği için böyle arada bir mana kaçmıştır belki. Onun için tekrar okuyorum, bakıyorum. Şimdi Kur'an-ı Kerim değil mi, bizim en sevdiğimizden, alemlerin Rabbi, Rahmanur Rahim olan değil mi, biricik Mevlamızdan gelen neler? Mesajlar yani. Onlara bakmak, onları okumak. Gayet manidar bir mektubu Rabbani. İşte bu derslere geliyoruz, değil mi? Bu tefsirleri okuyoruz. E niye? İşte hakikatimizi, işte dünyaya geliş amacımızı, gayemizi hatırlayalım. Hem de işte Esma-i İlahiye'de, Marifetullah'ta değil mi, istidat ve kabiliyetlerimizi inkişaf ettirelim. Manzum bir kaside-i kaderdir. Öyle de şu kainat dahi aynı o kalemi kaderle fakat büyük bir mikyasla yazılmış muntazam bir kaside-i kaderdir.
İşte padişahları övgü şiiri oluyor ya kaside. İnsana bakıyoruz değil mi? Azalarının yerleştirilmesi, işte gözü, kulağı, kalbi, ruhu, aklı, her birisi böyle Cenab-ı Hakk'ı öven birer kaside gibi. Hiç mümkün müdür ki hadsiz alameti farika ile bütün insanlara bakan şu insan yüzündeki sikke-i vahdete ve bütün mevcudatı omuz omuza, el ele, baş başa veren kainat üstündeki hatemi vahdaniyete vahid-i ehadden başka bir şeyin müdahalesi bulunsun. Evet. İnsanın mahiyeti camiasında nakışları zahir olan yetmişten ziyade esma vardır. Mesela yaratılışında Sani Halik ismini, yani bir damla sudan bu hali almamız bak. yüz sene önce hiçbirimiz yoktu. İşte yirmi tane çizgi Cenab-ı Hak yedi milyar kez farklı diziyor. Yani sadece simamızda milyarlarca farkı fark ettiren farkı koymuş Cenab-ı Hak. Bu farkı fark edenlerden eylesin Rabbim bizleri. Hüsnü takviminden Rahman ve Rahim isimlerini, hüsnü terbiyesinden Kerim ve Latif isimlerini ve hakeza. Bütün aza ve alatı ile, cihazat ve cevarihiyle, letaif ve maneviyatı ile, havas ve hissiyatı ile ayrı ayrı esmanın ayrı ayrı nakışlarını gösteriyor. Demek nasıl esmada bir ismi azam var, öyle de Cenab-ı Hakk'ın esmasında en büyük isim tabir edilen büyük bir isim, ismi azam var. Öyle de o esmanın nukuşunda dahi bir nakş-ı azam var ki o da insandır. İşte bütün nasıl ki bir merkezi nakış oluyor, etraftan gelen o atkı ipleriyle o merkezi nakış diyelim halıda dokunuyor. İşte bütün kainatı da Cenab-ı Hak hayvanatı, nebatatı ne yapmış? Merkeze insanı almış, ona hizmetkar kılıyor. O da insandır. Ey kendini insan bilen insan, kendini oku, yoksa hayvan ve camit hükmünde insan olmak ihtimali var. İşte ne demek? Değil mi? Rabbimizi bilmek, emirleri dairesinde hareket etmek, işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba etmek, bu manalar ne oluyor? Hakiki insaniyet oluyor. Subhaneke la ilme lena illa ma'allemtena inneke entel alimul hakim. Cenab-ı Hak kendine layık bir kul, peygamberimize layık bir ümmet eylesin. Ya Rab kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizleri emanette emin kıl. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.